Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Find the Animals'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Doğruyum değil mi? Animals.
Evet.
Tamam, aşağı doğru inelim. Gel. Bunu bulmuştuk zaten. Çok merak ediyorum ne var. Gidiyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Şuradan geçiyoruz. Devam ediyoruz. Değişik bir yerlere gidiyoruz. Sola dönüyoruz. Buradan bir daha sola dönüyoruz. Döndükten sonra bunlar var. Bunların arasından geçiyor. Öldüm. Çok değişik.
Oradan geçemeyiz.
Aynen. Ben bir daha deneyeceğim. Olmazsa zaten yapamıyorum. Geri geldim. Şu büyük yerlerden mi geçeceğiz acaba? Ben bitirdim Ece. Bu ne? Snapping Turtle. Gel buradan geç, al bunu. Reset spawn point yerine gel. Geldin mi? Aşağıda spawn point şeyi var. Bas. Heh, gel şimdi. Aa, yukarıda bir şey var. Yukarıda bir şey var. Nasıl çıkacağız? Aa, buldum, gel gel gel. Burada bir tane merdiven var. Neredesin?
Aslan nerede?
Ben başlangıçtayım. Tepeye bak, tepeye. Gel bana doğru gel. Gel gel, buradayım. Spawn point'teyim, gel. Allah'ım. Gel.
Ah, flamingo var tepede.
İşte onu diyorum. Ya parkur yap yapabilirsen tabii ki de. Ben her zamanki gibi tekte geçeceğim. Daha merdivenden çıkamıyorum. Flamingoyu aldık. Süper.
Aa, çıkamıyorum ki ben.
Allah'ım. Bak böyle çıkacağım, böyle.
Bak çıkıyorum.
Ha.
Geldim.
Düzgünce. Oradan mı yapacağım? Sen bilirsin. Yapıyor, helal. Ben şu ağzıma.
Hadi başka yere gidelim.
Gel şuradakiler alalım. Domuzcuk. Ne oluyor? Allah. Kaygan.
Fırlatıyor.
Gel gel. Buradakine bu boğa mı? Allah, ölüyoruz.
Keçi ne boğası ya?
Boğa bu boğa.
Boğa mı?
Bir alayım ben.
Boynuzları var. Ben aldım.
Bul, aynen boğa. Burada bir şey buldum. Ama geçemiyorum.
Ben de
İçeride. Ne?
burada hayvan buldum.
Ha, geliyorum ben. Hemen tekte geçelim. Hop, aldık.
Ama oradan oraya zıplanıyor muyuz?
Sen gel şimdi. Şurada bir tane inek var. Bunu nasıl alacağız? Büyük soru.
İçeride.
Alamıyoruz. Çok merak ediyorum. Nasıl alacağız? Atı alalım. Horse. Yukarı çıkalım. Yukarıda belki vardır.
Yukarıda bir var.
Ne? Aa, Ecrin bak burada bir tane horoz var.
Hani? Ana sen ne yapıyorsun burada ya?
Hihi. Gel gel çıkalım buradan. Şurada bir merdiven vardı.
E ben ineği aldım.
Merdiven. Evet gel merdivenden çıkalım yukarı. Neredesin? Neredesin? Çiftliğe gel çiftliğe. Ha gel bu merdivenden çık. İçeride ne var?
Buraya ne?
Al!
Aa aldım. Vallahi de billahi de
Hop ben de aldım. Ne? Hen neydi ya? Tavuk muydu?
Ben. Ya horoz ya da tavuk ya.
Horoz aldık ya. Gel şuradaki parkuru yapalım. Gel buradaki. Neredesin?
Parkur yapıyorum.
Hani neredesin?
Buraya mı gideceğiz?
Aynen bura bura. Arkadaşlar hemen bir shift lock'la yapalım.
Ana.
Shift lock'la daha iyi. Shift lock. Şu karlara da değil mi? Kaydırıyor seni. Evet geldik. Reindeer. Keçi. Doğruyum değil mi? Aynen.
Hadi be.
Shift lock'la yap. Shift lock'la.
Hatta onunla yapıyorum.
Oo çıktı. Gel buradan çık. Buraya yapalım şimdi. Hop çıktım. Buradan da şuraya aynen. Buradan böyle çıkıyoruz. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Buradan geliyoruz, böyle böyle atlıyoruz. Buradan geliyoruz. Sonra kardaki şeyleri şurada, buralardan çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Hala çıkıyoruz. Bir tane adam da çıkıyor. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çıkmakla devam ediyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Oradaki ne? Düştüm hemen. Meraktan düştüm. Bu ne? Ece bak tepelerdeyim ben.
Ne geldi?
Snow Leopard. Tepelerdeyim.
Ne ya?
Sen neredesin?
Çiftlik gibi bir şey buldum ben de.
Bu gene bir şeyler buluyor. Neredesin?
Aa, fok. Neydi?
Fok balığı.
Kurt muydu? Ya.
Fox mu? Tilki o zaman.
Ha.
Sen nereye gittin?
Ay kim mi?
Fox tilki ya.
Yer altındayım.
Gene bir şeyler buldun. Sen nereden buluyorsun bunları?
<clears throat>
Aa, yeraltı değilmiş ya bu Fox. Lux ne? Bu ne ya? Ece sen nereye gittin gene? Çık ortaya çık.
Çıkmaya çalışıyorum Allah Allah. Çıktım. Ay geri düştüm.
Bir zıplasana. O sen misin? Vallahi arkadaşlar göremiyorum.
Yer altındayım.
Neredesin ya?
Hı. Çıktım bak zıplıyorum.
Heh, gördüm. Geldim. Hop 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 hop. Daha da aşağısı var galiba. Yok. Hemen tek atalım arkadaşlar. Evet, tek attık. Bu ne? Arctic. Arctic ne? Fox ama tilki diye biliyorum.
Keçi buldum.
Keçi. Nerede buldun?
Geyik geyik ya. Geyik geyik.
Nerede buldun?
Bu ne ya?
Sen neredesin ya?
Bu sıçan mı ne?
Tövbe bismillah. Geyik bu geyik. Mose. Geyiktir bu. Gel Ecrin gel. Aa, oradaki ne? Bu ne? Şeydi.
Ne bileyim.
Tembel hayvan mıydı? Neydi bu? Gel şuradan hemen çıkalım. Evet arkadaşlar geldik, en yukarı kadar çıktım. Bir yukarı daha var, hemen buradan da çıkalım. Hop çıktık. Buradan yukarı. Burada bir tuş var. Bu ne? Vallahi bilmiyorum. Bir şey açıyor olabilir. Baca var. Bacanın üstüne çıkıyorum. Burada bir tane kuş var. Şunu kapatalım.
O tuşa bir bassana.
Mallat. Mallat. Mal mısınız lan? Şu tuşa bir daha bir basalım. Ay burada bir tuş var. Aşağı doğru indim. Aa, orada bir şey var. Şurada benim çıktığım şey. İşte şöyle. Hemen sağa doğru atlayalım. Atlayamadım.
Verdim.
Hop. Buradan bir parkur var galiba. Aynen. Parkur show. Bu ne? Pigeon. Pigeon neydi? Aşağı atlayalım. Aa! Buranın kapağı kapalıydı. Pembiş bir tavşan burada. Rabbit. Şöyle bakalım Rabbit nerede? Tavşik. Tavşik, tavşik, tavşik. Oo, hard. Hardmış. Oy T-Rex hard. Oy.
Ben bir hayvan daha buldum.
Ne?
Vallahi dur ismine bakayım.
Bacanın içinde mi? Aa gördüm seni, geldim.
Yok bu değil.
Geldim. Aa şey bu ya, sincap.
Değişik vermiyor.
Sincap.
Sincap ne alaka? Sincap'ın burnu öyle uzun değil.
Bunu görmedim ki ben. Yukarı çıkalım hemen. Aa aslan var Ecrin gel.
Nerede nerede nerede?
Gel. Gel gel buradayım. Deve kuşunun oraya gel, buradan çık. Mavilere değmememiz lazım.
Kuş nerede?
Evet aldım aslanı. Lion. Süper. Ben gidebilirim. Şunlara bakayım. İçeride hayvan var mı? Aa bu kalemun. Bu kalemun bulduk. Bu ne? Bunlar gül. Buradan geçeyim. Burada hiçbir şey yok.
Hayır.
Televizyonun arkasında, önünde falan her yerine bakalım. Aha kirpi galiba. Arkadaşlar buradan hemen çıkalım. Bir yan evimize bakalım. Burada bir şey yok arkadaşlar. Buraya bakalım arkadaşlar.
Burada yok.
Burada bir şey var mı? Aa goldfish. Goldfish. Burada bir şey var mı arkadaşlar? Yok arkadaşlar. Çıkalım, neredesin?
Yandaki işleve girdim.
Ben oraya girmiştim. Orada bir tane var. İki tane hatta galiba ya. Arkadaşlar hemen buraya bakıyoruz. Burada bir tane var mı kardeşim? Yokmuş arkadaşlar. Arkadaş arkadaş arkadaş. Aa bir tane buldum. Hamster. Fare buldum.
Değil hamster hamster.
Hamster hamster mı? Hamster fare gibi bir şey değil mi?
Evet.
Bir tane daha arıyoruz. Fare diye biliyorum ben ya. Aha! Uy! Efsane bir şey buldum. Sana söyleyeceğim şimdi. Gel bir. Buraya bakalım. Burada her zaman olmuyormuş demek. Burada var mı? Buraya sığdıramazlar. Neredesin? Yatak odasının arkasında falan yok. Mor eve gel. Mor eve. Gel. Gel tablonun içine gireceğiz. Gel. Gel buradakini al. Yemin ederim ki hiç bilmiyordum. Şimdi bu market midir nedir? Bunun içine girelim hemen. Şöyle bakalım. Burada bir şey var. Bu ne? Bu fare. Mouse. Fare aynen. Şuranın içine bakalım. Burada yok. Şu televizyonun buranın yok galiba, bu kadar. Kaç tane oldu bizde? 48. Güzel. İki tane videoda 48 tane güzel. Ecrin neredesin? Şu pembeye baktın mı hiç sen?
Bir pembe
Tamam bakalım. Goldfish burada mı çıkmış ya? Ha, hamster burada Ecrin, gel. Yukarı çık. Arkasında bunu gel. Al bunu. Gel. Şimdi bunun tepesindeki şeyi nasıl alacağız? Hayvanı.
Bir yerlere basıp aldım mı bilmiyorum.
Hı? Arkalardan, yerlerden, önlerden falan olamaz. Aha! Ecrin! Taşın içinden geçiyorsun, gel. Gel. Yemin ediyorum yanlışlıkla.
Ne be?
Yemin ediyorum yanlışlıkla. Bu neymiş?
Sor.
Turtle. Tortoise. Tortoise. Tortoise mi bu? Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Daha fazla Find falan gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay de tavşan. Demedi. Neyse görüşürüz.